Ben Mustafa Başkal.
Ben de Sude Nur.
Uzun zamandır zaten Boluspor'u takip ediyorum. Ben çocukluğumdan beri maçlara da gidiyorum. Uzun zamandır düşündüm, böyle bir karar aldım. Kız arkadaşıma evlenme teklifi ettim.
Nasıl bir atmosfer vardı orada?
Gayet güzeldi. Hiç beklemiyordum böyle bir atmosferi.
Taraftar da kalabalıktı.
Evet, bayağı kalabalıktı, iyiydi yani. Üçüncü yılımız.
Daha romantik bir evlenme teklifi mi bekliyordunuz? Nasıl oldu?
Benim hayal ettiğim gibi oldu. Bu şekilde istiyordum, öyle oldu.
Çok çok da güzel oldu.
Evet. Herkes tarafından ilgiyle karşılandı.
Sudenur da ilk aşkım diyeyim. İkinci aşkım da Boluspor.